Son yıllarda dünyada tuhaf bir senkron yaşanıyor. Birçok ülke hızla iklim kanunları çıkarıyor ve birkaç ay sonra su kriziyle karşılaşıyor. Türkiye'den Hollanda'ya, Sri Lanka'dan Almanya'ya bu döngü olağan hale geldi. Bazı ülkeler solar geoengineering projeleriyle güneş ışığını engelleyerek küresel sıcaklığı düşürmeyi umuyor. Bu fikir kulağa bilim kurgu gibi gelse de gerçek araştırmalar yürütülüyor. Örneğin Harvard'ın SCoPEx adlı projesi, stratosfere kalsiyum karbonat tozu püskürterek güneş ışığını geri yansıtmayı test etmeyi planlıyordu. Bill Gates'in sağladığı kaynaklarla. Bu fikir bilimsel laboratuvar testlerinden sahaya taşınma aşamasına gelmişti. Amaç sıcaklığı hızla düşürmek ve maliyeti düşük tutmak. Ancak riskler de ciddi. Hava düzeninin bozulması, ekosistemlerde yan etkiler, toplumsal denetimsizliğin tehlikeleri gündemde. Bazı raporlar, Çin'in 2008 Pekin Olimpiyatlarından beri bulut tohumlama yöntemleriyle yağışı yönlendirmeye çalıştığını öne sürüyor. Ayrıca Alaska'daki HAARP tesisiyle iyonosferi ısıtarak hava durumunu etkileyebilen bir teknoloji üzerinde durduğuna dair teoriler var. Bu alan hala spekülatif. Bu müdahaleler jeostratejik bir iklim kontrolü mekanizmasının parçası olabilir diyenler var. Ancak somut bilimsel kaynaklar bu konuda sınırlı. Türkiye, Temmuz 2025'te ilk iklim kanununu kabul etti. Adil dönüşüm ve ekosistem koruması vurgusu öne çıktı. Ancak ardından ülke genelinde su krizleri başladı. Bazı haber ajanslarına göre Tekirdağ'daki baraj rezervuarları tamamen kurudu. Marmara'ya düşen yağış miktarı %95, Türkiye genelinde %71 azaldı. Bu durum ülkenin son 52 yılın en kurak dönemine girdiğini gösteriyor. Alarm durumunun ciddiyeti, yetkililerin acil mücadele adımlarıyla belgelendi. Sulama suyunu içme suyu olarak kullanma, kuyu açma ve pompa sistemleri yerleştirildi. Bu senkron rastlantı olabilir mi? Açıkçası iklim kanunları sonrası su, gıda, eğitim krizlerinin birbirini takip etmesi, teori sınırlarını zorlayan bir örüntü gösteriyor. Gıda sistemi kontrolünde tarımı zayıflatıp laboratuvar etine geçiş gibi Bill Gates'in büyük tarım arazileri satın alması ve yapay et yatırımları bu açıdan ele alınıyor. Teknolojik bağımlılıklarda ise karbon kredisi sistemleri, blockchain tabanlı dijital para birimi gibi her bireyin karbon ayak izi takip edileceği iddiası şekillendiriliyor. Nüfus ve ekonomi kontrolünde ise Dünya Ekonomik Forumu'nun 2030 vizyonu, ESG skorları ile şirketlerin düzenlenmesi, serbest piyasanın yerini dijital, merkezileştirilmiş ekonomi alabilir. Bu iddialar kanıtlanmış değil, teori düzeyinde tartışılıyor. Ama yaşanan olayların benzerlik göstermesi en azından sormayı hak ediyor.
İklim değişikliği mi kullanışlı bir araç oldu? Dünyada direniş belirtileri görülüyor. Hollanda'da çiftçiler protestoya, Kanada kamyoncuları grevlere, İtalya'da iklim kanunlarına karşı sokaklara çıktı. Bunlar rastgele protestolar değil, iklim politikalarının bazı toplumsal kesimlerde ciddi karşılığı olduğu söylenebilir. Türkiye'de de çiftçiler iklim kanununun etkilerine dair hassasiyet gösterse de medyada bu konular fazla yer bulamıyor. AB baskısı olmadan bu kanunun kabulü soruları arttırıyor. Bu anlattıklarımız şu anda gerçek olabilir veya sadece bir teori. Ama yaşanan olaylar rastlantıdan çok kontrol çabasının parçaları gibi duruyor.